Sezon başında Fenerbahçe'den Brighton'a transfer olarak büyük dikkat çeken Ferdi Kadıoğlu, sakatlığıyla ilgili hayranlarını üzen bir gelişmeyi paylaştı. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sahalardan uzunca bir süre ayrı kalan yirmi beş yaşındaki yıldız, sosyal medya hesabı X'ten yayımladığı mesaj ve fotoğrafla son durumunu açıkladı. Değnekler yardımıyla ayakta durduğu kare, futbol severlerde merak uyandırırken tecrübeli oyuncu da rehabilitasyon sürecinin beklediğinden daha uzun sürdüğünü itiraf etti. Kadıoğlu, iki Kasım iki bin yirmi dörtte oynanan Liverpool maçında şanssız bir sakatlık geçirmiş, ilk etapta hızlı bir iyileşme beklenmesine rağmen tedavi süreci uzamıştı. Futbol otoritelerinin sık sık ne zaman dönecek sorusunu yönelttiği milli oyuncu sonunda iki Ocak'ta bir operasyon kararı alındığını dile getirdi. Operasyondan sonra toparlanma sürecine odaklanan yıldız isim her ne kadar bu sürecin kolay olmadığını vurgulasa da sahalara daha güçlü dönmekte kararlı olduğunu belirtti. Takımın sağlık ekibine ve kendisine destek olan tüm taraftarlara teşekkür eden Ferdi Kadıoğlu, daha güçlü bir dönüş için elimden gelenin fazlasını yapacağım sözleriyle sevenlerine umut verdi. Brighton forması altında kısa sürede ilk on bire yerleşerek dikkatleri üzerine çeken milli futbolcunun operasyon sonrası yeniden çıkacağı maç büyük bir heyecanla bekleniyor. Futbol dünyasının gözü kulağı bu genç yeteneğin ne zaman sahaya döneceğinde. Bakalım Kadıoğlu'nun muhteşem geri dönüşü ne kadar sürecek? Futbol severler yıldız ismin bir an önce sağlığına kavuşarak yeşil sahalara dönmesini dört gözle bekliyor.